Adamlar ultimle öldü ki zaten. Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum ya. Yemin ediyorum bak. Oğlum. Oğlum oha çok iyiyim lan. Oha. Yuh.
Oo. Oo kanka ne diyorsun?
Oluyor ya. Öldüm ya.
Hocam. Hadi bak siktir git şimdi buradan.
Çok güzel. Bas ultiyi. Bu ne ya? Ölmüşüz şef. Öldü öldü çık. Ben niye duymuyorum ya da görmüyorum ya bunu?
Lazım.
<laughs> Bana eskiden boş yere Bay Mızrağını oturtan Anıl demiyorlardı.
It was a complete headshot.
Sen buradan geçti. Bariyerini alalım. Word, bariyerini alalım. Adam gel diyor benim suratıma flash ulti at diye. Nasıl bakıyor suratıma suratıma ya. Suratıma suratıma bakıyor. Şu şekil ananı s**erim sen. Kimsin ona refleks gösteriyorsun abi?
Anlak.
Pireyi gördün mü? Chat!
Çok iyi. Çok iyi.
He?
Be.
Aldım düştü lan.
Ay geldi kuleye aldım bir de üstüne.
Kanka ölme ölme ölme. Açayım mı lan Rift'i buraya?
Aç lan. Aç ama sonra git. Var mı öyle bir dünya? <laughs> Aç git kanka.
Parayı ben yine alacağım.
Aa Mert alamıyorum.
Tamam oh my mal. Oh my mal kanka bu. Oh my god değil.
Mesela. Yes. Çıktı ya son şey. Ikınarak çıkarttım onu vallahi. <laughs>
<laughs> Ama yok yok. Ah! <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Lan oğlum adam arkadan geliyor. Hayır ya. Abi koyayım. Öl lan.
Ultiye gideriz galiba. Gibi gibi derken ay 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 ay. Ay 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 ay. Uhuhuhu. Ananı s**eyim.
Öldüm ya. W atar diye adam. W atar diye flash attım. <laughs> O da flash attı. İkimiz de dünyanın en kötü oynayışını yaptık valla.
Buna gelsene, şunu keselim ya. Ya ultim nasıl kaçar bu arada bilmiyorum.
Nice. Nice.
Good shit! Lan! Aa, bana vurmamış. Almış var. Aa, fuck.
Hak ettin sen ama Rift'i şimdi. Aa, Nidalee var peşimde. Aa, öldük arkadaşlar ya. Aa, ölmedik. Allah'ım ölmeyeyim lütfen. Ezik. Oo, helal lan, seni honorlayacağım şimdi ben. Abi inşallah gelip kesmez bizi ya. Allah'ım tam kençliye beni. Vurayım bari de. Aa, ölmedim.
Geliyorum oğlum Fiora, dayan. Dayan oğlum, o cetveli götüne sokmaya geliyorum. Geldim. Abi kayıtlayamıyorum ananı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu adamı kesemeyeceğim değil mi? <laughs>
Dans et kardeşim, dans et, dans et, dans et. Ça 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 ça. Ça. Çok da ça ça olmadı.
Play Turkish March. Okay. Yeah, I mean, that's it. It's fine, guys. I did too many mistakes.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?